Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2.8 güncellemesiyle birlikte oyuna eklenen başarım görevlerinden bitirici vuruş başarımı nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi gelin hep beraber görevi bir inceleyelim. 30 başarım puanı veriyor. Aynı zamanda kalıcı mutant katili ünvanını veriyor. Mutasyonun gücü durdurulamaz diyor. Elmas kademe veya üzerinde rütbeli zombi hattı modunda mutasyon kılıcı veya mutasyon eldivenlerini kullanarak geriye kalan son oyuncuyu ortadan kaldırarak maçı kazan diyor. Elmas kademe veya üzerinde rütbeli bir maçta yapmanız gerekiyor bunu. Zombi hattı diyor. Zombi hattı Erangel, Livik ve Miramar haritasında bulunuyor. Yani Erangel, Livik ya da Miramar haritasında zombi hattı modunun bulunduğu bir haritada maçta yapmanız gerekiyor. Elmas kademe veya üzerinde olmanız gerekiyor rankınızın. Mutasyon eldiveni ve mutasyon kılıcını kullanarak da son oyuncuyu saf dışı bırakarak win almanız gerekiyor. Görev bu şekilde. Mutasyon kılıcı ve mutasyon eldiveni nasıl bulunur? Neye benziyor? Gelin hep beraber bir bunu inceleyelim. Mutasyon kılıcı bu. Mutasyon eldiveni de bu. Zombileri öldürerek üzerinden mutasyon kılıcı ya da eldiveni elde edebilirsiniz. Kendine has özellikleri bulunuyor. Mutasyon kılıcı vahşi darbeyi edinmek için kuşan, yüklemek için dokun ve basılı tut, ardından bırakarak nişangah yönüne atılarak hasar ver. Yüklemeyi daha uzun tutarak uzağa atıl. Mutasyon eldiveni büyük darbeyi edinmek için kuşan, yüklemek için dokun ve basılı tut, ardından sıçramak için bir iniş noktası seçmek için bırak ve alan hasarı verir, siper oluşturur diyor. Yani her iki eşyanın da kendine has özellikleri bulunuyor. Ben şu an mutasyon kılıcını kullanıyorum. Bakın gördüğünüz üzere böyle bir özelliği bulunuyor. Şu sarı butona bastığımızda böyle bir şey oluyor. Mutasyon eldiveni de havaya sıçrayıp yere alan hasarı verip siper oluşturuyor. Zombileri öldürerek mutasyon kılıcı ya da eldiveni elde edebilirsiniz. Zombi hattı Miramar, Livik ve Erangel haritasında bulunuyor. Tekli, eşli, takımlı girebiliyorsunuz bu haritalara. Başarımlar kısmına baktığımızda 62 gün süremiz olduğu gözüküyor. 62 gün içerisinde bu görevleri yapmazsak mod gittiğinde bu başarım görevleri de siliniyor ve hiçbir şekilde tamamlayamıyoruz. Tehlikeli bölge hakkında video paylaştım, kanala gösterebilirsiniz. Şimdi bizim konumuz bitirici vuruş. Elmas kademe veya üzerinde rütbeli zombi hattı moduna giriyorsunuz. Mutasyon kılıcı ya da mutasyon eldivenlerini kullanarak kalan son düşmanı öldürüp win almanız gerekiyor. Görev bu şekilde. Şu an oyunu yeni güncellediğim için maç bulmuyor. İlerleyen zamanda bu başarım görevini yaptığımda tekrardan ek bir video yayınlayacağım. Şu an izleyicilerim bu başarımı sorduğu için yüzeysel bir video çekmek istedim. Anlayışınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi maç bulmuyor. İlerleyen zamanda ben bu başarım görevini yapacağım. Tekrardan da ek bir video yayınlayacağım. Siz sevgili izleyicilerimden isteğim videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim.
Güncel olarak G para nasıl kazanılır, kasılır, G parayla hangi değerli eşyaları alabiliriz, biriktirebiliriz? Bu konu hakkında da video yayınladım. Kanala göz atabilirsiniz. Aradığınız şeyin başına da sonuna Mexaniki yazı yazarak içeriklerime ulaşabilirsiniz. Günde en az bir video, birkaç shorts paylaşıyorum. Bugün 2 adet video yayınladım. Dün de 2 adet video yayınladım. Güncellemeden dolayı 2-2 ilerliyorum video olarak. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Abone olmayan da bir zil var. Zili tüm parkta bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber hesabımda gün ilklerini deneyelim. Neler çıkacak? Geçen 10 UC'ye güzel bir şeye tek atmıştım. Şimdi bakalım burada şans çarkını deneyelim bir de. Şans çarkından ne çıkacak? Benim burada hedefim kırmızı kristal ve kırmızı kristal hariç çok şey çıktı. 10 açılımda bir adet premium sandık kazanıyormuşuz. Premium sandık demişken premium sandık hakkında da içerik hazır. Paylaştım, kanala gösterebilirsiniz. Şimdi sandıklara geçelim. Sandıklarda da şansımızı deneyelim. Gördüğünüz üzere yani daha kaynak paketlerini indirmedim. Daha kaynak paketlerini indirmeden hemen siz sevgili izleyicilerime video çekiyorum. Güncellenir güncellenmez baktığım ilk şey başarım görevleri oldu sizler için. Hemen de videosunu çektim zaten iki başarımında. Hadi bakalım ne çıktı? Gümüş. Hemen deneyelim şansımızı. Siz böyle günlüklerinden güzel şeyler çıkartıyor musunuz? Neler çıkarttınız? Yorumlar kısmında bekliyorum. Bana nazar değdi. Hiçbir şey gelmiyor. O Ducati zamanı her şeye tek atıyordum. Destansı geliyordu. Onun haricinde motor desenleri geliyordu. Silahlar falan çıkıyordu. Şimdi hiçbir şey çıkmıyor. Nazar mı değdi? Şansım mı gitti anlamadım ki. Hadi bakalım. Bu arada hala 2.8 güncellemesi yapmayan varsa 2.8 güncellemesi nasıl yapılır? Gelmedi sorunun çözümü nedir? Kanalda videosu var. Kanala gösterebilirsiniz. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.